Mehmet Barlas, altı Ekim iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Erdoğan, Kılıçdaroğlu'nun oyununu yine bozdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan seslendirdiği anayasa teklifiyle başörtüsü yasakçısı Kemal Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü hamlesini elinde patlattı. Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi grubunda Kılıçdaroğlu'nun geçmişteki başörtüsüne ilişkin tutumlarını arşivden verdiği örneklerle anlattı. Geçmişte başörtüsünü faşizan bir tutumla ele alan, bir metrekarelik bez parçası diyen, her fırsatta A Y M'ye giden C H P'nin ve Kılıçdaroğlu'nun bugün başörtüsünü bir kanun teklifiyle özgürleştirmeyi öngören girişimini samimiyetsizlik olarak değerlendirdi. AK Parti tarafından hazırlanan, kazanılan hakların korunacağı, bir daha başörtüsü yasağının gündeme getirilemeyeceği bir anayasa değişikliğini C H P'nin de desteklemesini istedi. Erdoğan konuşmasını eğer dürüstsen, samimiysen, temel insan hakkı olan başörtüsü meselesini ülkenin gündeminden çıkartmaksa çözümü yasa değil anayasa üzerinde sağlayalım. Dürüstsen, samimiysen, adam gibi adamsan gel bunu böyle yapalım. Biz demokrasiye ve milli irademize saygımızdan dolayı kendi teklifimizi sunuyoruz diyerek sonlandırdı. Peki Erdoğan'ın bu anayasa değişikliği hamlesine C H P ne dedi? İlk tepki C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'den geldi ve sosyal medya hesabından yeni anayasa yeni meclisin işi olacak dedi. Özgür Özel aslında şunu söylemeye çalışıyor. Biz başörtüsü hamlesiyle AK Parti'yi köşeye sıkıştırmaya ve muhafazakar seçmenin aklını çelmeye çalışıyorduk. Erdoğan'ın böyle bir hamle yapacağını beklemiyorduk. Anayasa değişikliğine evet dersek kendi seçmenimize izah edemeyiz. Biz bu işte yokuz. Dünkü yazımda söylediğimi bugün de tekrarlıyorum. Başörtüsü yasakçısı C H P bugün iki yüzlü bir siyaset izliyor. Bu tutarsız siyasetle tek bir muhafazakar seçmeni kandıramaz. Kılıçdaroğlu bırakın muhafazakar seçmeni, C H P medyasını bile bu konuda ikna edemedi. C H P'li yazarlar Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü çıkışını son derece gereksiz ve samimiyetsiz bulduğunu açıkladı. Hatta Cumhuriyet Gazetesi kılık kıyafet siyaseti diye manşet atarak ve laiklik ve medeni kanun başlıklı sert bir başyazı kaleme alarak C H P liderini eleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan özgürlükler hamlesini başörtüsüyle sınırlamadı.
Alevilerin temel hak ve özgürlükleri konusunda Cuma günü tarihi adımlar atacağını açıkladı. Böylece Kemal Kılıçdaroğlu başörtüsü çıkışıyla kendi kalesine iki gol atmış oldu. Altılı Masa'nın muhafazakar geçinen üç ayağındansa bu konuda henüz bir ses yok. Zaten onlar Kılıçdaroğlu'nun peşine takılmışlar ve C H P seçmeninin hoşuna gitmeyecek hiçbir şey söylemezler. Onların siyasetteki varlık sebebi Erdoğan'dan oy çalabilmek. Bunu başaramazlarsa altılı masa dağılmakla kalmayacak, o masada oturanlar siyaset sahnesinden silinecekler. İşte böyle bir ortamda iki bin yirmi üç seçimlerine gidiyoruz. Heyecanlı bir seçim süreci bizi bekliyor.